2403 CN'de benim 98 diye renklendirdiğim ombreli bebek kumralım var. Bebek sarım var. Şunun güzelliğine, dalgaların harikalığına bakar mısınız? Tamamen tül. Mükemmel bir ürünle sizlerin karşısındayım. Bu dalga aynen böyle duruyor. Sizler taktığınızda da sizde de eminim ki çok havalı duracak. Su dalgasının genişliği çok güzel. Kalın, geniş bir su dalgası. Yanlardan toplamalar yapılabilir. Bu şahane ürünüm de şu anda %50 indirimde. 2403 CND 98'imiz, yani bizim uçlar yukarılar bal küpü, ucu platin olan ombrelimiz. O kadar güzel bir dokusu, o kadar güzel bir rengi var ki bu ürünün. Ve yoğunluğu şahane. Tepe kısmı hava alan bir yapıya sahip. Dalgaları mükemmel. Uçlarının rengini de görüyorsunuz. Üründen stokta çok sınırlı adet var. O yüzden kampanyayı kaçırmak istemiyorsanız şu an %50 indirim fırsatını kaçırmayın.